Hayırlı pazarlar arkadaşlar. Ee, eski videolarımdan birkaç tane bıraktım. Bunu şu sebeple bıraktım. Ee, geçmişe dönük amatörce videolarımız olsun. İnsanlar görsün, e, bizdeki değişiklikleri anlasınlar, ona göre bizi takip etsinler diye. Ee, iyiye gitme anlamında her gün e, bir şeyler yapamasak da şiir okuma, türkü söyleme ve şarkı söyleme anlamında her gün bir şeyler yapacağız. Ee, ilk videolarımdan üç dört tane bıraktım. Diğerlerini e, sildim. Bunun sebebi ise e, amatörce çalışmamın da görülmesini istemediğimdir, istediğimdir. Bu sebepten dolayısıyla bıraktım. Bir de e, One More işimizi yaparken bir tane kazanç planı ile ilgili video yapmıştım. E, ürünler ve kazanç planı ile ilgili. Onu da e, bıraktım. Gün gelir nasip olur döneriz. E, bilgilerimizi tazelemek açısından onu da bıraktım. E, onun haricinde kendi yazdığım şiirler de olsa e, zaten ben kendim yazdığım için yeniden o şiirleri paylaşacağım sizlerle. Daha güzel okuyarak, daha böyle sizlerin seveceğiniz şekilde paylaşacağım. Onları ben kendim bilerek ve isteyerek sildim. Bunları sizlere anlatmak istedim değerli dostlar. Yine tabii ki sizlerle videolar, sizler için videolar paylaşacağım. Yine şarkılar, türküler ve günlük üç değil de iki tane video paylaşacağım. Ve bundan sonra paylaşacağım videoları silmeyeceğim. Şöyle ki e, amatörce videolarımız e, birden üçten fazlaydı. Bunların e, silmem gerektiğini düşündüm. Bu sebepten dolayısıyla sildim. Ama e, daha profesyonelce videolar çekip günde iki, ta iki tane e, şiir olur, hikaye olur veyahut da şarkı olur, türkü olur, türkü olur, şiir olur. Yani bunu e, güne göre, e, günün durumuna göre, işte çalışma günü olursa iki tane, pazar günü olursa en fazla üç tane paylaşacağım. E, bu da bugünün ilk videosu olacak. İkincisi şiir, üçüncüsü e, türkü paylaşacağım. Öyle bir ayarlama yaptım. O da pazar günü olduğu için, ama normal hafta içi iş günlerinde iki tane video, onu kendim ayarlayacağım. Umarım beğenirsiniz değerli dostlar. Aynı zamanda Yorumlarınızı bekliyorum. Ee, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın. Beni dinleyen dostlarıma teşekkür ederim. Ee, <clears throat> değerli arkadaşlar, ben e, kısıtlı imkanlarla bu işi yapıyorum. Bunun da bilinmesini istiyorum değerli dostlar. Şöyle ki YouTuber'lar gibi e, çok donanımlı şeylerimiz yok. Gördüğünüz gibi bir altmışlar bir kamera, mikrofonum var ve e, yaklaşık yeğenimin yaşında bir bilgisayarım ve e, bazen eşimin telefonunu kullanıyorum, bazen kendi telefonumu. Kendi telefonum zaten sıkıntılı bir telefon. E, bu tabii ki böyle kalmayacak. İleride biraz kendimizi toparlayınca bazı değişiklikler illaki yapacağız. Yani bu şekilde sabit kalmayacağız. Sizlerin de daha çok hoşuna gidecek şeyler yapacağız. Ama şu an e, bu durum e, bunu götürüyor değerli dostlar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Son olarak kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. E, hayırlı pazarlar diliyorum değerli dostlar.